iki bin on üç yılında Amerikan Ulusal Güvenlik Kurumu N S A'nin Başbakan Angela Merkel'in cep telefonu görüşmelerini dinlediği iddiaları o dönemde Almanya ve Amerika arasında büyük bir krize neden olmuştu. N S A'nin eski sistem analisti Edward Snowden'ın ifşalarıyla patlak veren ve Alman siyasetçileri tarafından o zamanlar ikili ilişkilerde yaşanan en büyük skandal olarak tanımlanan olayla ilgili yeni belgeler dinleme operasyonunun çok daha geniş boyutlu olduğunu ve N S A'nin Danimarka Askeri İstihbaratı F E ile birlikte çalıştığını ortaya çıkardı. Alman medyasında yer alan haberlere göre ortak dinleme operasyonunda Merkel'in yanı sıra eski Almanya Dışişleri Bakanı, şimdiki Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier, Sosyal Demokrat Parti S P D'nin o yıllardaki lideri ve başbakan adayı Peer Steinbrück gibi isimlerin yanı sıra Norveçli, İsveçli ve Fransız siyasetçilerle çok sayıda üst düzey kamu görevlileri de takip edildi, telefonları dinlendi. iki bin on üçte N S A bilgilerini sızdıran, ardından da Rusya tarafından sığınma hakkı verilen Snowden, kendi bilgilerine göre tek dinlenen Merkel olmadığını o zamandan bu yana çeşitli açıklamalarda iddia etmişti. Yeni ulaşılan belgelere göre söz konusu dinleme operasyonu F E ile N S A arasında esasında Rusya ve Çin'i takip etmek için kurulan ve Danimarka'dan geçen telekomünikasyon hatları üzerinden gerçekleştirildi. Danimarka istihbaratının başkent Kopenhag yakınlarındaki Zandergarden adlı dinleme istasyonunu N S A'nin kullanımına bıraktığı, dinleme uzmanlarının buradan söz konusu fiber hatlara sızarak Merkel ve diğer siyasetçilerin tüm iletişim bilgilerine ulaştığı ve telefon konuşmalarına da eriştiği belirlendi, açıklandı. Dinleme protokollerinde dinlenen konuşmalar arasında Alman siyasetçilerin katılımıyla örnek olarak Avrupa Birliği ile Japonya arasında yapılan ticari görüşmeler, sözleşmeler, Merkel'in eski Fransız Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy ve yine eski İtalya Başbakanı Silvio Berlusconi ile yaptığı görüşmelerde yer alıyor. Almanya'nın en yakın partnerleri arasında yer alan komşusu Danimarka'nın kuzeydeki komşusu Danimarka'nın Savunma Bakanı Trine Bramsen'in gizli operasyonla ilgili ayrıntıları geçen yılın başında iki bin yirmide öğrendiğini, öğrendiği ancak Alman hükümetini bilgilendirmediği de ortaya çıktı. Konuyla ilgili haberlerde N S A'nin Danimarka Dışişleri ve Maliye Bakanlıkları ile e, Kopenhag'da e, yerleşik bir silah şirketini de dinlediği öne sürüldü. Haberlerle ilgili bir açıklama yapan Federal Hükümet Sözcüsü Steffen Seibert, Merkel'in e, konunun ayrıntılarını medyada çıkan haberlerden öğrendiğini belirtirken S P D'li e, o zamanki başbakan adayı Steinbrück ise bence yeni bir siyasi skandal, batılı devletlerin güçlü istihbarat kaynakları olması gerektiğine inanıyorum, bunu biliyorum. Ancak istihbarat servislerinin müttefik ülkelere operasyon düzenlemesi bunların kendi başlarına hareket ettiğini, kontrolden çıktığını gösteriyor şeklinde bir açıklama yaptı.
Daha önce ulaşılan belgelere atfen yayınlanan haberlerde N S A'nin sadece Angela Merkel'i değil, bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında başbakanlık görevinde bulunan Helmut Kohl, ardından başbakanlığa gelen iki bin beşe kadar bu görevi yapan S P D'li Sosyal Demokrat Gerhard Schröder'i de dinlediği iddia edilmişti. Başbakan Merkel'in cep telefonunun dinlendiğinin Ekim iki bin on üçte ortaya çıkmasından sonra Almanya ile Amerika arasındaki ilişkiler gerilmiş. Alman hükümeti Amerikan yönetiminden N S A'ye karşı, N S A'ye aktarılan bilgilerin nerede ve ne amaçla kullandığına dair açıklama yapmasını istemiş. Washington ise söz konusu listelerin Almanya'ya tesliminin mümkün olmadığını bildirmişti. Dönemin Başbakanı Barack Obama Merkel'e, Merkel'le bir araya geldiğinde Merkel'e dinlemenin bir kez daha tekrarlanmayacağı güvencesini vermiş ve ben Amerikan başkanı olduğum sürece Merkel'in bu konuda endişe duymasına gerek yok. Dış politika konularında kendisiyle her zaman aynı fikirde değilim ancak bu dinleme için bir neden olamaz şeklinde bir açıklama yapmıştı.